Yüreğimdeki hak, Ehl-i Beyt aşkıyla selamlıyor, aşkı niyazlarımı sunuyorum. Hak yar ve yardımcımız, Hızır kılavuzumuz olsun.
Allah Allah. Allah Allah.
Cenab-ı Mevla, Kerbela şehitleri için tuttuğumuz matemi, Cenab-ı Hakk'ın rızası için tuttuğumuz orucu dergâh izzetinde kabul ve makbul eylesin.
Allah Allah.
Bizi erenlerin, evliyaların, gerçeklerin, Kerbela şehitlerin yolundan ayırmasın.
Allah Allah.
Onların yolu yolumuz olsun. Biz biliyoruz ki onların yolu hak yoludur, hakikat yoludur, gerçeklik yoludur.
Allah Allah. Allah Allah.
Kendini bilip Rabbini tanıma yoludur.
Allah Allah.
İmam Hüseyin'in o sırrı hakikatine Cenab-ı Mevla cümlemizin ermesini nasip eylesin.
Allah Allah.
Güzel canlar, bugün Kerbela'da şehit olan İmam Hüseyin'in doğumu, onun lakapları ve künyesi noktasında bir bilgi sizlerle paylaşacağım. İmam Hüseyin miladi olarak on Ocak altı yüz yirmi altı tarihinde Medine'de dünyaya geliyor. Hicri dördüncü yılında güzel canlar, Şaban'ın üçü olarak rivayetler bunu gösteriyor. Gerçeğini Hak Teala bilir. Anlatılan rivayetlerde olay şöyle gerçekleşiyor. Alemlerin rahmeti Muhammed Mustafa
Allah Allah.
Medine'de var olan müminlerle sohbetteyken bir kişi yanına gelir, diz çöker. Alemlerin rahmetine Fatıma-tül Zehra'nın doğum yaptığını söyler. Hazreti Peygamber orada bulunan canlardan müsaade aldıktan sonra güzel canlar Fatıma-tül Zehra'nın kapısına gelir. Ehl-i Beyt hanedanını selamladıktan sonra sağ ayağını atarak içeri girer.
Allah Allah.
Kafur beze sarılmış o mübarek Hazreti Peygamber'in kollarına verilir. Sinesine sardıktan sonra Keremler Sultanı Şah-ı Merdan Ali'ye dönerek bu kutlu bebeğe ne isim takmak istediklerini sorar. Keremler Sultanı Şah-ı Merdan Ali doğan bu kutlu bebeğe Cafer veya da Harp ismini içlerinden geçtiğini fakat Resulullah'ın önüne geçemeyeceklerini dile getirir.
Alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa, Keremler Sultan Ali el Murteza'nın yüzüne bakarak şöyle buyurur. Ya Ali, siz benim önüme geçmediniz, ben de Cenab-ı Hakk'ın önüne geçemem.
Allah Allah.
Cenab-ı Hak tarafından Cebrail'le bu kutlu çocuğumuzun, bu reyhan çiçeğimizin ismi Hüseyin olarak atfedilmiş. Bunlar bizim itikatımız. Bunlar tarih içerisinde yazılan kaynaklarda ifade edilen bilgilerin ifade edilmesi. Güzel canlar, Hüseyin kelimesine bakarsak Hasan güzel anlamına geliyor. İyi ahlaklı, güzel ahlaklı. Hüseyin aslında küçük sevgili. Küçük sevgili. Aynı zamanda güzelcik, diğer bir manası daha var güzel canlar. Ruh ve madde güzelliği olarak ifade edilmiştir ismi. Biz biliyoruz ki onun dedesi Muhammed Mustafa'dır ki tebliğlerin kendisine geldiği, meleklerin kendisine seslendiği, Kadir Gecesi'nde cümle kainatın sırrına agah olmuş bir kişidir. Biz biliriz ki babası Ali el Murteza'dır ki Muhammed Mustafa'nın terbiyesinde o hakka, hakikate ve gerçekliğe vakıf olmuş lahut hazinesinin sırrıdır.
Allah Allah. Allah Allah.
Onun sırrı Adem ile başlamış, Muhammed Mustafa ile zuhuratta delilleriyle beyanet bulmuştur güzel canlar. Anneleri İsmet, İffet deryası olan Fatıma-tül Zehra'dır ki o kadınların seyidesidir, arıdır, durudur, temizdir, paktır ve o nur halkasının en güzel çiçeğidir. Ve kadınların seyidesidir ki Deşti Kerbela'nın da kutlu annesidir güzel canlar.
Allah Allah.
Yine kendisinden bir yıl önce doğmuş olan abisi Hasan-ı Mücteba'nın da küçüğüdür güzel canlar. İmam Hüseyin'in dünyaya zuhur etmesiyle birlikte Ehl-i Beyt hanedanının ikinci reyhan çiçeği gelmiş, Ehl-i Beyt hanesi şenlenmiş. Hazreti Peygamber de İmam Hüseyin'in doğumundan güzel canlar yedi gün sonra bir kurban kesmiştir. Bu kurbana da akike kurbanı denir. Doğan çocukların şükrü için kesilen kurbandır.
İmam Hüseyin'in künyesi Ebu Abdullah'tır. Peki Abdullah ne demek? Abd kul demektir. Abdullah Allah'ın kulu anlamına geliyor güzel canlar. Peki kul kelimesini biraz da açtığımızda bunu göreceğiz. Bakın dikkat ederseniz Abdullah kimin babasının ismiydi? Hazreti Peygamber'in babasının ismi de Abdullah. Abdülmuttalip. Bu kelimelerin hepsinin manaları var. Abd kul demek. Yalnız kul kelimesi bugün güncel olarak bildiğimiz kul kelimesiyle hiç alakası yok. Mesela genelde şu söylemi söylemle karşı karşıya kalırız, doğru mu? Kula kulluk etme kelimesiyle. Ama hakikat kapısında der ki bütün insanlar birbirine kul olmadıkça hakikate eremezler. Kul hizmet eden midir?
Allah Allah.
Peki bütün insanlar birbirine hizmet etse, kırmadan, yıkmadan, incitmeden, dökmeden, o zaman kulluk vazifesi yerini bulur mu?
Evet.
Şu anlamda kulluğu reddediyoruz. Sadece birinin buyundurluğunda kör kütük ona bağlanarak haktan, hakikatten yoksun bir şekilde bağlanmayı elbette ki reddediyoruz. Ama buradaki kulun anlamı şu güzel canlar. Kaf kelimesi kainat demek. Lam ise akıl demek. Anlamı ne biliyor musunuz? Akıl ile kainattaki bütün varlıkların haktan tecelli ettiğini bilerek, madem ki bütün varlıklar Allah'ın tecellisi ise hangi varlığa hizmet edersek kime hizmet etmiş oluruz? Allah'a hizmet etmiş oluruz.
Allah Allah.
Buradaki Abdullah kelimesi Allah'a, Allah'tan tecelli etmiş bütün kulları, bütün kulların, bütün varlıkların hak ve hakikatini bilerek hizmet etmek demektir. Ne zaman ki biz cümle varlığı hak görürsek, o zaman gerçek anlamda kırmayız. Kırma niçin gerçekleşiyor biliyor musunuz? Birbirimizden birbirimizi ayrı gördüğümüz için, gayrı gördüğümüz için. Peki hepimiz görünmez bağlarla birbirimize bağlıysak, o görünmez bağlar bu işin hakikati ise, eğer ki biz o bağları fark edersek, bilin ki gönül gözümüz açılmıştır. Hakikat perdesi artık aşikar olmuştur.
Allah Allah.
Gaflet perdesi kalkmadan hakikat perdesi beyan olmaz.
Allah Allah.
İşte hakikat perdesinin açılmasının tek bir koşulu var.
Bir insanın cümle insanlara, cümle varlıklara hizmet etmesiyle, ayırmadan, bölmeden. Ne zaman ki biz bütün varlıkları cem eder, toplarsak insan-ı kamil olmaz mıyız? Bakın, insan-ı kamil cümle kainatı kendisinde toplayan kişi demektir. Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli şöyle demiyor mu? Ne arar isen,
Kendi arıyor.
peki ne varsa bizdeyse, peki biz bizden habersizsek ne olacağız? Men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu. Yani nefsini, kendini bilen Rabbini bilebiliyor. Kişi ne zaman kendisine döner, o hakikati fark ederse işte hak ile hak olma noktasına gelir.
Allah Allah.
Peki hak ile hak olan her varlığa hizmet eder mi, etmez mi?
Eder.
Eğer ki bütün kainattaki her varlık Allah'ın tecellisi ise, peki her varlık birbirine hizmet etmiyor mu?
Ediyor.
İşte ne zaman da biz bu varlık gibi birbirimize hizmet etmeyi öğrenirsek, işte Rahman'ın kapıları açılır.
Aynen. Allah Allah.
Hakikatin gerçekliği şule gibi, o ışık gibi, o nur gibi belirir ve görünür hale gelir güzel canlar. Yine İmam Hüseyin'in lakapları noktasında bir lakabı Raşit'tir güzel canlar. Anlamı ne? Akıllı, doğru yola giden anlamına geliyor. Peki akıllı insan, akıllı kelimesi aslında sınırlı, tam kendisini ifade etmez. Ama aklın aşamalarını açtığımız zaman güzel canlar bu farklılaşır. Bir, aklı maaş, aklı meat, aklı selim, aklı ruhani, aklı nurani, aklı sultani ve aklı kül dediğimiz en son nokta var. Aslında insanlarda bulunan bu cüz akıl, kül aklın Allah tarafından verilmesinden başka bir şey değildir. Aklı maaş denilen maaş, yeme, içme, giyinme, barınma, üreme, bu gibi olguları içeriyor. Ama aklı kül ne biliyor musunuz? Kainattaki bütün varlıkların sırrını bilen akıl. Peki İmam Hüseyin Raşid olmayla hangi akla sahip? Aklı küle sahip. Çünkü imamların vasıfları, imamların nitelikleri, insan-ı kamillerin akılları kül akıldır güzel canlar. Cüz akıl bizim için geçerli.
Ama kül akıl peygamberler için, imamlar için, Ehl-i Beyt için, veliler için. Çünkü onların akıllarının hududu ve sınırı yok. Hudut ve sınır olursa o zaman sınırlı bilme olur. Kur'an-ı Kerim'de Adem'e bütün isimleri öğrettiği ayetinin anlamı demek ki Adem bütün isimleri öğrenebilecek bir akla sahip. Ama bunu öğrenebilmesi için de bir irşattan geçmek gerekiyor. Bir, ilk irşad eden kim? Hiç düşündünüz mü? Bakın Allah neden? Adem'e ilk isimleri öğreten, terbiye eden Allah değil mi? Adem de Allah'tan öğrenmiş olduğu esmalarla insanları terbiye ediyor. Peygamberler ve veliler işte bu esmaların sırlarını bildikleri için insanları irşad edebiliyorlar. Hakka, hakikate ve aklı en mükemmel noktada çalıştırabilecek seviyeye getiriyorlar. Size bir şey söyleyeyim mi güzel canlar? Bir insanın aklı ne kadar iyiliğe, güzelliğe çalışıyorsa bilin ki o insan kemalete o kadar yakın.
Allah Allah.
Ama kurnazlığa ve tilkiye çalışıyorsa bilin ki nefsaniyete, şeytanın isteklerine, nefs-i emmareye o şekilde kaymıştır. İşte İmam Hüseyin'in, imamlarımızın sahip olmuş olduğu akıl kül akıldır. Ve diyor ki doğru yola giden akıl eğer ki temiz çalışırsa, bakın zeka diyoruz, doğru mu? Zeka ne demek biliyor musunuz? Aklın arı, duru, temiz ve pak çalışmasına. Zeka kelimesi zekiyeden gelir. Zekiye neydi? Temiz. Fatma Ana'nın bir ismi de Zekiye'dir güzel canlar. Temiz, arı, duru ve pak anlamına gelir. Zeki noktasında akıl çalışmasına devam ederse bu çalışmaya biz ne diyoruz? Tefekkür diyoruz. Yani var olan varlıkların en ince ayrıntısına kadar düşünülerek hakikatine ermesine, bakın tefekkür. Yalnız tefekkürle birlikte bir kapı daha açılıyor. Feraset. Feraset ne demek biliyor musunuz? Her şeyin görünenin ardında görünmeyenin inceliklerini kavrama aklı oluyor güzel canlar. İşte bizim imamlarımızın, bizim velilerimizin aklı kül ile işleyip hakikati bilmelerinin en basit ve bariz örneği bu vasıf ve niteliğe sahip olmalarıdır.
Yine İmam Hüseyin'in de bir ismi Zeki'dir. Akıllı anlamına geliyor. Çabuk kavrayan. Genelde her şeyi kavrayan insanlar için, çabuk kavrayan insanlar için bir kelime söylenir. Lep demeden, güzel canlar, ehli hakikate siz bir soru sorduğunuz zaman, siz soruya başladığınız zaman onlarda cevap hazırdır. Neden? Kavrama, aynı zamanda kül akılla hareket ettikleri için Hazreti Muhammed'in şu hadisini de hiç unutmayın. Rabbim bana eşya ilmini öğret. Eğer bir insan bütün eşyanın ilmini biliyorsa, o zaman bütün eşyanın sırrı, bütün eşyanın bilgisi onda mıdır? O zaman cevap veremeyeceği hiçbir nokta yoktur ki. İşte imamlarımızın vasıf ve nitelikleri lakaplarıyla ifade edilmiştir. Güzel canlar, Allah'ın kaç ismi var?
doksan dokuz.
doksan dokuz değil mi? Esma diyor. Esma-i Hüsna. Allah sonsuz ve sınırsız mıdır? Aslında Allah'ın sonsuz ve sınırsız ismi var. Çünkü sonsuz ve sınırlı, sınırsız olanı sınırlayamazsınız. Fakat insanların bu doksan dokuz esma ile hakikate gidebilmeleri için bu ifade edilmiş. Çünkü kavrama noktasında, sırrı hakikat kapısında bakın tek isimle anarız. Biz cemlere gittiğimiz zaman ne diyoruz?
Hu.
Ne demek? Bakın hüve kökünde. Allah'ın da üst bir ismi. Allah'ın ismi azam ismi. O tanımsız. Tanımsız. Tanımlarsanız Allah olmaz ki. Bakın önce hu. Hu mertebesinin alt mertebesi Allah'tır. Onun alt mertebesi Rab'dır. Onun alt mertebesi Hak'tır. Onun alt mert onların, onların arasında da mertebeler vardır, isimler. En alt mertebesi de halktır. Aslında tek olanın çok olarak görünmesi bizi yanıltmaktadır. Ne zaman ki çok olanı teklikte toplar, cem edersek işte o zaman işin hakikatine bizler de vakıf oluruz güzel canlar. Diğer bir ismi mübarek. Bolluk getiren, bereket getiren, kutlu olan, kutsal olan, uğurlu olan. Zaten imamlarımızın hepsi bu vasıflara sahip. Ama bilakis bu isim İmam Hüseyin'e atfedilmiştir. Bir de Şehidül Şüheda. Şüheda şehit demektir güzel canlar. Şehitlik mertebesini çok iyi şekilde bilmemiz lazım. Bir insanın normal bir şekilde hakka yürümesi mi yoksa hak yolunda şehit olması mı mertebeyi artırır?
Şehit olması.
Peki şehitler şehit oldukları elbiselerle mi defnedilirler yoksa kefenlenirler mi? Onların elbiseleri onların kefenidir. Çünkü en güzel yıkama şekli nedir biliyor musun?
Evet.
Kanıyla.
Tanrı.
Hallacı Mansur'un da bununla ilgili çok güzel sözü var şehit edildiği zaman. Allah Kerbela şehitlerinin hakkı hürmetine hak ve hakikati bizlere beyan etsin.
Allah Allah. Allah Allah.
Onların hak ve hürmetine Rabbül Alemin cümle isimlerin sırlarına agah olmayı nasip eylesin. Güman perdesinin kalkıp hakikat denizinde o sırrı hakikat sahibi olan velilerin, nebilerin, resullerinin, hak dostlarının, hak ile hak olmuş insan-ı kamil mertebesine gelmişlerin güzelliklerini cemi cümlemize sunsun güzel canım.
Allah Allah.
Allah da bizi onların yolundan, darından, didarından ayırmasın.
Allah Allah. Allah Allah.
Eğer bir gün şehitlik şerbeti içmek noktası gelirse de Allah bizi o noktaya nail eylesin. Çünkü en son vereceğimiz tek bir şey var.
Allah Allah.
Canımız mı?
Can, nefes.
Eğer hak ve hakikat yolunda bir cansa bizim kanımız İmam Hüseyin'den kırmızı değildir. Değil ki bizim de kanımız da canımız da o hak yolunda, hakikat yolunda, Ehl-i Beyt yolunda feda olsun güzel canım.
Allah Allah. Yolda, feda olsun. Allah Allah.